Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde taşıyıcı sistem tipi A on dört X Y yönünde seçilmiş A on dört taşıyıcı sistemlerde perde kullanılmalıdır hatasının çözümüne bakacağız. Hatamızın sebebine bakalım. A on dört taşıyıcı sistemi deprem yönetmeliğinde deprem etkilerini moment aktaran süneklik düzeyi yüksek betonarme çerçeveleriyle süneklik düzeyi yüksek bağ kirişli yani boşluklu betonarme perdeler tarafından karşılandığı binalar olarak tanımlanır. Buna karşın projemizde ise boşluklu perde tanımlanmamış. Zaten arkadaşlar T B iki bin on sekize girdiğimiz zaman A on dört için deprem etkileri hem süneklik düzeyi yüksek betonarme çerçeveler hem de süneklik düzeyi yüksek bağ kirişli yani boşluklu dediğimiz betonarme perdelerle karşılanıyor. Bizim hatamız ise arkadaşlar projemizde deprem perdesinin bulunmaması. Dolayısıyla arkadaşlar idecad'e gidip de rapor oluşturduğumuz zaman rapor oluştur dedim. Şu anda raporumuz oluşuyor arkadaşlar. Hatamızı daha net bir şekilde göreceğiz. Az önce almış olduğumuz gibi X ve Y yönüne bağ kirişli perde yok ve taşıyıcı sistem tipi bağ kirişli perde olmamasına rağmen A on dört seçilmiş. Dolayısıyla bunu değiştirin diyor. Bizim burada çözüm için birkaç yolumuz var arkadaşlar. Bunlardan ilki istenilen yönde perde eklemek, yani boşluklu perdeler eklemek. Zaten çerçeve sistemimiz var. Süneklik düzeyi yüksek olarak. Şimdi süneklik düzeyi yüksek betonarme boşluklu perde eklersek bu hatamızdan kurtulabiliriz. Ya da arkadaşlar yapımızda ki bizim projemiz buna uygun perde kullanılmayacaksa analiz ayarlarından süneklik düzeyi yüksek sistemler için A on bir, sınırlı sistemler için ise A otuz biri seçin diyor. Eğer boşluksuz perde kullanılacaksa süneklik düzeyi yüksek sistemler için A on beşi, sınırlı sistemler için ise A otuz üçü seçip yeniden rapor aldığımızda bu hatadan kurtulmuş olacağız. İDECAD'e tekrardan gidiyorum. Betonarme kısmından analiz ayarlarından T B L iki bin on sekiz analiz sihirbazına girdim. Buradan arkadaşlar R katsayısı kısmına girdim. Süneklik düzeyim zaten yüksek olduğunu görüyorum. Bizim burada seçmiş olduğumuz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hem betonarme çerçeveler var hem de süneklik düzeyi yüksek bağ kirişli perdelerimiz var. Dolayısıyla bizim sistemimizde perde yoktu. Perdemiz vardı ama bodrum katta su basman perdesiydi. Yani taşıyıcı sistem olarak perde çizmemiştik. Taşıyıcı sistemimiz çerçeve bir sistemdi. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada A on biri seçiyoruz her iki yön içinde, hem X yönü için hem de Y yönü için. Sonrasında kaydettiğimiz zaman arkadaşlar bu hatamızdan kurtulmuş olacağız. Tekrardan rapor aldığımız zaman bu hatanın ortadan kalktığını da göreceğiz arkadaşlar. Raporu tekrardan oluşturuyorum.
Evet, şu anda raporumuz tekrardan oluştu ve görmüş olduğunuz gibi hatayı ortadan kaldırmış olduk arkadaşlar. Tekrardan burada analiz ayarlarına girdiğimiz zaman analiz ayarları sihirbazına R katsayısı için arkadaşlar eğer biz boşluklu perde tanımlayacaksak A on dördü seçiyoruz. Süneklik düzeyi yüksek için. Eğer buradan süneklik düzeyimiz sınırlıysa geldiğimiz zaman niye seçiyorduk arkadaşlar? Mevcut binamızı düşünürsek süneklik düzeyimiz sınırlıysa bizim betonarme perdelerimiz yoktu. Dolayısıyla çerçeve sistem tarafından taşınıyordu deprem etkilerimiz. O yüzden A otuz biri seçecektik. Dolayısıyla burada arkadaşlar zaten ne diyordu? Süneklik düzeyi yüksek sistemler için A on bir, süneklik düzeyi sınırlı sistemler için ise A otuz biri seçiyorduk. Süneklik düzeyini sınırlı seçersek A otuz bir, süneklik düzeyini yüksek seçersek de A on biri seçip hatamızdan kurtulabiliriz. Evet. Böylece arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde farklı bir hata çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.